Ee, çok güzel bir sesin var. Gerçekten çok güzel bir sesin var ve e, Şebnem'in şarkısı bu.
Evet, Şebnem Ferah.
Ve Şebnem şarkılarını böyle erkek solistlerden dinlemek çok hoş oluyor.
Güzel.
Kendi e, yorumunu da kattın. Ses tonun, ses tının muhteşem yani. Tabii ki e, çok acayip bir vaat. Bilmiyorum nereye gider işte. Ben bunun üstüne nasıl bir vaat yaparım?
Bak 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 bak. Konuş konuş. Kükre kükre. Kalk kükre. Kükreyeceksin. Benim karşımda kükre değil mi? Kalk kalk kükre.
Ya benim yanımda şöyle çok R harflerine bastırarak konuşmayın ya. Kulağımın dibinde kükrek, kükrek, kükrek.
Kalk.
Hayatımda duymadığım kadar R, R duydum ya. Bu neymiş arkadaş ya? Ben bir ömre bu kadar R harfi sığdırmadım ya.
Kalk çabuk.
Beş dakika içinde söyledi hepsini.
Kalk çabuk. Çabuk kalk. Kükre. Bu çocuğu alacaksın.
Kükrek.
Bu çocuğu sen alacaksın.
E, alacaksın diyorsun, daha demin Hadiseyi seç dedin çocuğa. Şu yaptığını bana yapacağın çocuğa yapsan zaten bana gelmişti çocuk.
Hayır çocuk değil benim muhatabım. Sensin direkt. İkna et çocuğu. Eğer bu çocuğu alırsan çok şey değişecek.
Abi Allah'ını seversen bir ikna et de hadi ya. Bizim işimiz var, gücümüz var. Hadi bir ikna et.
Ee, Safi.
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 Oo. Daha kafadan kaybetti.
Safi'cim.
<laughs>
Safi.
Heh, hadi. Hadi bak.
Nasıl ikna edeyim?
Yanlış anladım.
Yani...
Abi adam adam hastanelerde uğraşıyor. Özel hastane açacağım sana da konuyu kapat git ya.
Henüz, henüz çalışmıyorum.
Ha sen neydin? Tıbbi sekreter.
Sadece öğrenciyim.
Evet.
Evet, şu an.
Seni doktor yapacağım. Arkasındayım. İlk neşter de benden.
Çıkamadım, çıkamadım.
Çıkam olmaz olmaz. Yok zaten gitti o, ben sana söyleyeyim.
Çıkamadım hiçbir.
Hadise, hadisenin vaadinde gitti o.
Bakacağız. Sor.
Olsun yani geçen hafta da bayağı bir şeyler söyledim.
Nasılsın? İyi misin?
Heyecanlıyım.
Alamadım yani.
Heyecanlısın.
Bazen vaatler de etkilemiyor yarışmacıları.
Çünkü ters köşe yapmayı seviyorum.
Aynen.
Belli oluyor. Çok yalnız Safi gerçekten çok heyecanlı şu an.
Bir bakalım.